Evet sevgili izleyenler, Bursada bugün neredeyiz? Şehrin tam merkezinde ama gürültüden bir hayli uzak olan Avlu Tophane'deyiz. Buranın konsepti diğer kafe işletmelerine göre biraz farklı. Hem yiyecek içecek hem konaklama hizmeti sağlayan Avlu Tophane'de bakalım ne gibi hizmetler veriliyor, hep birlikte izliyoruz. Başlayalım. Sevgili izleyenler, bugün avludayız. Avluda Esra Hanım'la birlikteyiz. Peki Esra Hanım kimdir? Esra Hanım avlunun kurucularından birisi. Esra Hanım, kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben iş hayatım hep turizm üzerineydi. Turizm sektöründe çalıştım. Eşimin ve bizim bir hayalimizdi bir otel açmak. Aile işletmesi olarak burasını işletiyoruz. Annem, ben, eşim, hepimiz burada beraberiz.
Avlu Tophane'den bize biraz bahseder misiniz?
Tabii, burası 5 odalı, küçük avlusunda küçük bir kafesi olan bir butik otel. Yaklaşık Ağustos ayından beri faaliyetteyiz. 16 Ağustos'ta açıldık. Burası bir aile işletmesi. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Ev yapımı tatlılarımız var. Aynı zamanda otelle de kendimiz ilgileniyoruz. Tarihi şehrin tarihi bir noktasındayız. Burası Bursa'da tek bozulmayan, özüne sadık kalınan sokaktır. Biz de tam o lokasyonda bulunuyoruz. Tarihi surların arkasındayız. Yani şehir merkezinde olmak isteyen, aynı zamanda sessiz bir mekan isteyenler genelde bizi tercih ediyorlar. Gördüğünüz gibi huzurlu bir mekan. Bu şekilde eşim ve ailemizle beraber bir hayalimizdi bu bizim. Onu gerçekleştirdik. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Peki Avlu Tophane'yi Bursa'da malumunuz birçok kafe var.
Hı hı.
Avlu Tophane'yi Bursa'daki diğer kafelerden, diğer işletmelerden ayıran özellik nedir?
Öncelikle avlusu ve bizler diyebilirim. Yani çünkü her gelen buraya çok sıcak, çok sıcak bir işletme diyor. Yedikleri tatlılar dediğim gibi hepsini kendimiz yapıyoruz. Hiçbir fabrikasyon bir şey yok, katkı maddesi yok ki böyle bir dönemde bunu bulabilmek çok mümkün değil. O yüzden bu atmosfer insanlara cazip geliyor sanırım. Ev ortamı gibi olması. Çünkü artık insanlar biraz ev sıcaklığını istiyorlar. Pandemiden sonra da buna çok hasret kaldığımız için bu çok tercih ediliyor açıkçası.
Neredeyse yeni kurulmuş bir işletme diyebiliriz sizler için.
Evet, aynen. Ağustos'tan beri yaklaşık 8 aydır faaliyetteyiz. 8-9 aydır hatta faaliyetteyiz.
Bu şekilde standart odalarımız var, apart odamız var, geniş ailelere hitap eden. Suite odamız var ve aynı zamanda çatı katında Bursa manzarasına hakim bir odamız var. Küçük bir kafemiz, yaklaşık 7 masalı. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Sabah 10'da açıyoruz, akşam 10'a kadar hizmetteyiz.
Aslında şehrin tam merkezinde ama merkezin gürültüsünden uzak da bir noktadasınız.
Evet, o yüzden de belki çok tercih ediliyoruz. Çünkü o hengame, gürültü pek yok buralarda. Hem çok merkeze yakınsınız, işlerinizi halledip hemen buraya kaçıp rahat bir kahvenizi içebilirsiniz. Hem kafanızı dinleyebilirsiniz, su sesleri eşliğinde, kuş cıvıltıları eşliğinde güzel bir atmosfer sunuyoruz.
Peki Bursalılar Avlu Tophane'ye geldiğinde nasıl bir hizmetle karşılaşacaklar?
Kafemiz hem modern hem klasik bir kafedir. Yani buraya gelenler hem Türk kahvesini çok tüketiyorlar hem de şu an çok popüler olan gençlerin tükettiği espresso bazlı kahveler de çok gidiyor. Aynı zamanda modern ve klasik tatlıları da burada birleştiriyoruz. Şu sıralar çok popüler olan San Sebastian, brownie, hepsi ev yapımı, kendi yapımımız. Aynı zamanda Charlotte cookie, mozaik, klasik tatlar da, mozaik gibi klasik tatlar da sunuyoruz. Bizim farkımız hepsini kendi ev yapımı olması diyebilirim. Dediğim gibi az önce hiçbir katkı maddesi kullanmıyoruz. Hepsi burada kendi evimize yaptığımız gibi, kendimiz tükettiğimiz gibi hazırlayıp müşterilerimize sunuyoruz. Daha doğrusu misafirlerimize sunuyoruz. Çünkü biraz o mantıkla ilerliyoruz açıkçası. Buraya gelen kişiler, misafirlerimizden duyduğumuz çok ev sıcaklığında bir yer oluyor. Çünkü öyle bir algı herhalde uyandırıyoruz diye düşünüyorum. Bu şekilde espresso bazlı kahvelerimiz var. Geleneksel tatlarımız var. Salep, sıcak çikolata gibi. Tatlılarımız da aynı şekilde. Tuzlu kurabiyelerimiz var. Tostlarımız, aperatif atıştırmalarımız bulunuyor. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
İşletmenin tasarımını yaparken özellikle neye dikkat ettiniz? Buraya gelen ne hissedecek?
Açıkçası odalarda biraz modern dizaynı tercih ettik. Dışarıdan baktığınızda klasik bir bina gibi gözüküyor. Ama odalara girdiğinizde tamamen modernle birleştirdik bunu. Yani kasvetli bir hava yaratmaktansa daha modern, ferah alanlar yaratmayı tercih ettik. Biraz da farkımız orada herhalde ön plana çıkıyor.
Yani aslında tarihi dokuyu modernize etmiş oldunuz.
Evet, aynen bu şekilde. Otelimiz oda kahvaltı şeklinde. 5 çeşit odamız var. 2 tane standart odamız var. Biri mutfaklı, biri mutfaksız. Yani burada şunu hedefledik. Uzun dönem konaklamaya gelen bir misafir de mutfaklı odayı tercih edip burada kendi yemeğini güzel bir şekilde hazırlayıp tüketebilir. Biraz açıkçası Otel mantığından ziyade daire mantığını burada ön plana çıkartmak istedik. Standart odaların dışında apart odamız, suite odamız var. Apart odamız bir salon bir odadan oluşuyor. Yine dediğim gibi daire mantığında gittik. Daha çok otel odasındansa burada gelip bir hafta keyifli bir şekilde konaklayabilir. Suite odamız iki oda şeklinde. Daha çok aileler tercih ediyor. Çünkü iki oda şeklinde olduğu için kendi kapısını kapatıp odasında dinlenebiliyor. <clears throat> Beşinci odamız da çatı katımız. Orası da bir oda ve oturma grubundan oluşuyor. Aynı zamanda Bursa manzarasına hakim güzel bir oda. Orası da çok tercih edilen bir odamız. Toplam 5 tip odamız var, bulunuyor. Sabah kahvaltımız buna dahil, hizmetimize dahil, açık büfe şeklinde. Bu şekilde avlumuzda bulunan kafemizden de misafirlerimiz yararlanabiliyorlar. Akşam 10'a kadar açık kafemizde.
Esra Hanım, peki buraya konaklamaya gelenler için düşündüğünüz konsept nedir?
Dediğim gibi burada modernle klasiği birleştirdik. Odamız gayet modern bir dizayna sahip ama aynı zamanda klasik objeler de kullandık. Mesela kristal avizeler koyduk. Aynı zamanda tablolar, mobilyalar daha modern bir şekilde dizayn edildi. Buraya gelen misafirler kendilerini evlerinde gibi hissedebilirler. Çünkü aynı daire şeklinde bir oda bir salondan oluşmaktadır. Kendi oturma odasında, salonunda oturur gibi burada keyif yapabilir. Uykusu geldiğinde odasına geçebilir bu şekilde.
Peki Avlu Tophane'ye daha önce hiç gelmemiş, buranın ismini dahi hiç duymamış birisine ya da birilerine ne mesajı vermek istersiniz?
Açıkçası gelip bir denemelerini tavsiye ederim. Çünkü buraya gelip tatlılarımızdan bir yiyen mutlaka devamı geliyor. Tekrardan canı isteyip mutlaka gelip tekrar tekrar yiyor. Bu atmosferde bu tatları denemenizi tavsiye ederim açıkçası.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.